Hazreti Mehdi'nin sürgün edildiği Edirne, fetihin başlangıç yeri olacaktır. Miladi 1480 yılında yazılmış ve şu an Topkapı Sarayı Müzesi Yazma Eserler Kütüphanesi'nde bulunan Saltukname'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Fetih'in Edirne'den olacağını söyleyerek, Rum suresini okuduğu rivayet edilir. Gece, Resul rüyasında gördü. Dolunay'ın ışığı, şafak vakti, insan ve verdiği sözler, gelip kutlu şahsa, Hazreti Mehdi'ye, selam verdi. Cami'nin sol arka sütununa sırtını yaslayıp şöyle söyledi: "Ey evlat, bu makam benim evimdir. Eğer uygun görürsen bundan iste. İsteyin kabul olsun. Bu şehir Edirne benim ümmetimin gazilerinin ocağı olacaktır. Kur'an'da geçen Edna el-Art burasıdır. Her kim bu makamı ümmetimden bekliyorsa kendilerine toplanan düşmanlarına karşı yardım bulmuş ve zafer kazanmış olsun. Fetihin ilk yeri burasıdır. Edirne'dir. Rum evindedir." Nitekim Allahu Teala Kur'an'da buyuruyor. Elif Lam Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Edna El Ark'ta. Ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. Buranın Edirne'nin ismi zaferin mekanı olsun dedi. Kutlu şahıs Hazreti Mehdi ya Resulullah bana burada olanları anlamama vesile ol dedi. Resul benim duam yoluma ciddi emekte bulunanlarındır dedi. Bu şehrin isminin Edirne olduğunu söyledi. Sultan Saltık'tan ayrılmayanlar ve Müslümanlar dahi buranın adına Edirne dediler.